Selamun aleyküm gençler.
Aleykümselam Taner abi. Günaydın.
Günaydın, günaydın. Ya gençler ne diyeceğim? Benim dün gece bu yeni roketin yazılımıyla alakalı böyle aklıma bir şeyler geldi. Onu hemen böyle hiç vakit kaybetmeden çalışmaya başlayalım, tamam? Filiz nerede lan?
Abi arkadaydı o. Arabasının başında. Çağırayım mı?
Yok yok dur dur. Siz bölünmeyin, ben bakarım. Ben seslenirim, tamam? Hadi kolay gelsin. Hadi eyvallah. Filiz? Ne oldu sana? Sen niye ağlıyorsun? Ha?
Yok bir şey abi, ben geliyorum hemen.
Yok dur bir dur bir sakin ol. Dur bir anlat bakayım sen ne oldu sana ya böyle? Bir anlat bakayım bana.
Yok bir şey dedim ya, böyle yorulmuşum oturuyordum.
Yok bu pek öyle fiziki yorgunluğa benzemiyor ama. Ya sen duyguların yorulmuş gibi. Sen anlatacak mı ben mi seni sorguya çekeyim? Bak biliyorsun I Q'm biraz ortalamanın üstünde.
Neyi anlatayım abi? Beceriksizliğimi mi anlatayım? Değersizliğimi mi anlatayım? Ya ben zaten girmeyecektim o yarışmaya. Ne diye salak gibi katılmaya kalktıysam. Kimim ki ben, ne sanıyorum kendimi?
Ya bir dakika bir dakika bir sakin ol. Bir sakin ol Allah aşkına dur bir ağlama ya. Bir, bir bana teker teker anlatsana. Ben hiçbir şey anlamadım. Ne yarışması ne diyorsun ya? Bir şey diyeceğim çok süper bir haber bu. Sen de başvurmuşsun ne güzel aslan Filiz. Ee?
Ya nesi süper abi Allah aşkına. Benim bu arabayı hazırlamam haftalarımı alır. Erkan haklı. Bu araba hurdadan başka bir şey değil.
Aman halt etmiş o Erkan. Allah Allah. Hem ben seni bu ekibe niye aldım? Bu arabayı yapma azminden. Ayrıca bu arabaya bakarken gözlerinde parlayan ışıktan ötürü aldım. Anladın mı? Ayrıca bak sen değersiz de beceriksiz de değilsin, tamam mı? Sil bakayım o gözyaşlarını. Senin gibi güçlü kızlara böyle ağlamak yakışmıyor. Anlaştık mı? Bak ben ne yapacağımızı çok iyi biliyorum.
<laughs> Ne yapacağız abi?
Senin başkanlığında el ele verip bu arabayı o yarışmaya yetiştireceğiz.
Sağ ol abi, iyi ki varsın.
Sen de canım benim. Sen aslan kardeşim benim. Bak ayrıca bir daha senin öyle şeyler dediğini duymayayım. Çünkü insan kendi değerini kendi belirler. Anlaştık mı? Hadi sıva bakalım kolları. Yetiştirmemiz gereken bir araba var. Hadi. <laughs> Mucit Hanım seni. <laughs>
Erkan vallahi çok teşekkür ederim geldiğin için. Abim babamla ilgileniyor. O yüzden ben burayı nasıl toparlayacağımı bilememiştim.
Ya teşekkür etmenize gerek yok. Başınız her sıkıştığında beni arayabilirsiniz. Ya ben koşarak gelirim yanınıza.
E açsaydınız telefonu. Önemlidir belki.
Yok yok. Ben onu sonra ararım. Evet. E nereden başlıyoruz? <clears throat>